Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Aziz Sıddık kardeşlerimiz, bugünkü dersimizin mevzuu, geçen hafta okuduğumuz İhtiyarlar Risalesi'nin 8. ricasından devam edeceğiz. Sayfa 231. 8. rica, ihtiyarlığın alameti olan beyaz kıllar, saçıma düştüğü bir zamanda gençliğin derin uykusunu daha ziyade kalınlaştıran, harb-ı umuminin dağdağaları ve esaretimin keşmekeşlikleri ve sonra İstanbul'a geldiğim vakit ehemmiyetli bir şan-ı şeref vaziyeti, hatta halifeden, Şeyhülislam'dan, başkumandandan tut ta medrese talebelerine kadar haddinden çok ziyade bir hüsnü teveccüh ve iltifat gösterdikleri cihetle gençlik sarhoşluğu ve o vaziyetin verdiği halet-i ruhiye o uykuyu o derece kalınlaştırmıştı ki adeta dünyayı daimi, kendime de la yemutane dünyaya yapışmış bir vaziyeti acibede görüyordum. İşte o zaman da İstanbul'un Bayezid Camii mübarekine Ramazan-ı Şerif'te ihlaslı hafızları dinlemeye gittim. Kur'an-ı Mucizül Beyan semavi yüksek hitabıyla beşerin fenasını ve zihayatın vefatını haber veren gayet kuvvetli bir surette kullu nefsin zâikatul mevt fermanını hafızların lisanıyla ilan etti. Kulağıma girip ta kalbimin içine yerleşip o pek kalın gaflet ve uyku ve sarhoşluk tabakalarını parça parça etti. Camiden çıktım, daha çoktan beri başımda yerleşen o eski uykunun sersemliğiyle birkaç gün başımda bir fırtına, dumanlı bir ateş ve pusulasını şaşırmış gemi gibi kendimi gördüm. Aynede saçıma baktıkça beyaz kıllar bana diyorlar, dikkat et. İşte o beyaz kılların ihtarıyla vaziyet tevazuh etti. Baktım ki çok güvendiğim ve ezvakına meftun olduğum gençlik elveda diyor. Ve muhabbetiyle pek çok alakadar olduğum hayat-ı dünyeviye sönmeye başlıyor. Ve pek çok alakadar ve adeta aşık olduğum dünya bana uğurlar olsun deyip misafirhaneden gideceğimi ihtar ediyor. Kendisi de Allah'a ısmarladık deyip o da gitmeye hazırlanıyor. Kur'an-ı Mucizül Beyan kullu nefsin zâikatul mevt ayetinin külliyetinde Yani ayetin külliyeti demek mesela burada işte bütün nefisler ölümü tadacaktır diyor. İşte bu ayetin külliyetinde o nefisler kimler olabilir? Çok masadakları var. Ayetin külliyetinde nev-i insani bir nefistir, dirilmek üzere ölecek ve küre-i arz dahi bir nefistir, baki bir surete girmek için o da ölecek. Dünya dahi bir nefistir, ahiret suretine girmek için o da ölecek. Manası ayetin işaretinden kalbe açılıyordu. İşte bu halette vaziyetime baktım ki medarı ezvak olan gençlik gidiyor, menşe-i ahzan olan ihtiyarlık yerine geliyor. Gençlik zevklerin zamanı, ihtiyarlık hüzünlerin zamanı. Ve gayet parlak ve nurani hayat gidiyor, zahiri karanlıklı, dehşetli ölüm yerine gelmeye hazırlanıyor. Ve o çok sevimli ve daimi zannedilen ve gafillerin maşukası olan dünya pek süratle zevale koşuyor gördüm. Kendi kendimi aldatmak ve yine başımı gaflete sokmak için İstanbul'da haddimden çok fazla gördüğüm makam-ı içtimaiyenin ezvakına, zevklerine baktım. Hiçbir faydası olmadı. Bütün onların teveccühü, iltifatı, tesellileri yakınımda olan kabir kapısına kadar gelebilir. Orada söner ve şöhretperestlerin bir gaye-i hayalı olan şen ve şerefin süslü perdesi altında sakil yani ağır bir riya, soğuk bir hotfuruşluk, muvakkat bir sersemlik suretinde gördüğümden anladım ki beni şimdiye kadar aldatan bu işler hiçbir teselli vermez ve onlarda hiçbir nur yok. Yine tam uyanmak için Kur'an'ın semavi dersini işitmek üzere yine Bayezid Camii'ndeki hafızları dinlemeye başladım. O vakit o semavi dersten ve beşşirillezine amenu ilahir nev'inden kutsi fermanlarla müjdeler işittim. Kur'an'dan aldığım feyz ile hariçten teselli aramak değil, belki dehşet ve vahşet ve meyusiyet aldığım noktalar içinde teselliyi, ricayı, nuru aradım. Cenab-ı Hakk'a 100.000 şükür olsun ki aynı dert içinde dermanı buldum.
Aynı zulmet içinde nuru buldum. Aynı dehşet içinde teselliyi buldum. En evvel herkesi korkutan, en korkunç tevehhüm edilen ölümün yüzüne baktım. Nuru Kur'an ile gördüm ki ölümün peçesi gerçi karanlık, siyah, çirkin ise de fakat mümin için asıl siması nuranidir, güzeldir gördüm. Ve çok risalelerde bu hakikati kat'i bir surette ispat etmişiz. 8. söz ve 20. mektup gibi çok risalelerde izah ettiğimiz gibi ölüm idam değil, yok olmak değil. Firak değil, ayrılık değil. Belki hayat ebediyenin mukaddemesidir. Ebedi hayatı istiyor musun? Evet istiyorum. O zaman ölüm kapısından girmek, o mukaddimeden başlamak lazım. Öyle bir söz var, herkes cennete girmek istiyor ama kimse ölmek istemiyor. Halbuki ölünmeden de cennete gidilmiyor. Hayat-ı ebediyenin mukaddemesidir, mebdeidir ve vazife-i hayat külfetinden bir paydostur, bir terhistir, bir tebdil-i mekandır. Berzah alemine göçmüş, kafile-i ahbaba kavuşmaktır. Daha evvel, bizden evvel gidenlere kavuşmaktır. Ve hakeza bunlar gibi hakikatler ile ölümün hakiki güzel simasını gördüm. Korkarak değil, belki bir cihette müştakane mevtün yüzüne baktım. Ehli tarikatça rabıtayı mevtün bir sırrını anladım. Bakın dikkat buyurun, biraz evvel ne demişti? Aynı dert içinde dermanı buldum. Yani ölüm zahiren ehli gaflete göre dert iken Kur'an'ın nuruyla baktığınız zaman derman oluyor. Ölüm gafletkârane bakınca bütün dostlardan ayrılmak gibi görünürken hakikatte asıl dostlara kavuşmak, başta Cenab-ı Hakk'a, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ve bütün sevdiklerimize kavuşmak. Dolayısıyla o aslında hakikatte dert değil, bir derman imiş. Sonra herkesi zevaliyle ağlatan ve herkesi kendine meftun ve müştak eden ve günah ve gaflet ile geçen ve geçmiş gençliğime baktım. O güzel süslü çarşafı elbisesi içinde gayet çirkin, sarhoş, sersem bir yüz gördüm. Eğer mahiyetini bilmeseydim, birkaç sene beni sarhoş edip güldürmesinden bedel 100 sene dünyada kalsam beni ağlattıracaktı.
Nasıl ki öylelerden birisi ağlayarak demiş: Leyte şebâbe ya'udu yevmen fe uhbirehu bima fe'alel meşîb. Yani keşke gençliğim bir gün dönseydi, ihtiyarlık benim başıma ne kadar hazin haller getirdiğini ona şekva edip söyleyecektim. Yani ekser hatalar, ekser günahlar, ekser yanlışlar gençlikte olur. Evet, bu zat gibi gençliğin mahiyetini bilmeyen ihtiyarlar, yani gençliğini güzel geçirmemiş ihtiyarlar, gençliklerini düşünüp teessüf ve tahassürle ağlıyorlar. Halbuki gençlik eğer ehli kalp, ehli huzur ve aklı başında ve kalbi yerinde bulunan müminlerde olsa, ibadete ve hayrata ve ticaret-i uhreviye sarf edilse ki ibadeti rahat yapmak, hayra koşmak zamanı gençlik, insan ihtiyarladığı zaman kıldığı namazdan dahi meşakkat alıyor, çok fazla bir şey alamıyor, zor geliyor. En güzel hayırlar, ibadetler gençlikte. İbadete ve hayrata ve ticaret-i uhreviyeye sarf edilse gençlik, en kuvvetli bir vesile-i ticaret ve güzel ve şirin bir vasıtayı hayrattır. Hayır yapmak istiyorsan gençliğinde yapacaksın. Ve o vazife-i diniyesini bilip suistimal etmeyenler, onu kötüye kullanmayanlar, kıymetdar, zevkli bir nimet ilahiyedir onlara gençlik. Eğer istikamet, gençlerden ne isteniyor? İstikamet, iffet, takva. Beraber olmazsa çok tehlikeleri olur. Taşkınlıklarıyla saadet-i ebediyesini ve hayat-ı uhreviyesini zedeler. Belki hayat-ı dünyeviyesini de berbat eder. Belki bir iki sene gençlik zevkine bedel. Yani bir iki sene dediği, insanın gençliğinde haramlarla geçirdiği vaktin hepsini toplasanız bir iki sene etmez. Bir iki sene gençlik zevkine bedel, ihtiyarlıkta çok seneler gam ve keder çeker. Madem ekser insanlarda gençlik zararlı düşüyor, biz ihtiyarlar Allah'a şükretmeliyiz ki gençlik tehlikelerinden ve zararlarından kurtulduk. Bu ders ihtiyarlara bir teselli. Her şey gibi elbette gençliğin dahi lezzetleri gidecek. Eğer ibadete ve hayra sarf edilmiş ise bunun yerinde baki kalıp, gençlik gidiyor ama ibadette, taatta sarf edilmişse o gençliğin meyveleri olan o ibadet ve taat baki kalıp hayat-ı ebediyede bir gençlik kazanmasına vesile olur.
Üçüncü olarak sonra ekser nasın, insanların aşık ve müptela olduğu dünyaya baktım. Yani demek ki insanın üç meselesi var. Biri ölüm, biri gençlik, biri dünya. Nur-u Kur'an ile gördüm ki birbiri içinde üç külli dünya var. Birisi Esma-i İlahiye bakar. Onların aynesidir. Yani mevcudat, her bir mevcut Allah'ın esmasının bir aynesi. İkinci yüzü ahirete bakar. Onun mezraasıdır. Yani dünya bir tarladır. Ahireti bu tarlada kazanacağız. Üçüncü yüzü ehli dünyaya bakar. Ehli gafletin mel'abegahıdır. Yani oyun yeridir. Üçüncü yüzü, evet, ehli dünyaya bakar, ehli gafleti merak eder. Hem herkesin bu dünyada koca bir dünyası var. Adeta insanlar, adedince dünyalar birbiri içinde girmiş. Fakat herkesin hususi dünyasının direği kendi hayatıdır. Ne vakit cismi kırılsa dünyası başına yıkılır, kıyameti kopar. Dünya yine devam ediyor. Memleketler yine devam ediyor. O memlekette yaşayan insanlar yine devam ediyor. Bağlar, bahçeler yine devam ediyor. Ama insanın kendisi göçüyor. Ehl-i gaflet kendi dünyasının böyle çabuk yıkılacak vaziyetini bilmediklerinden umumi dünya gibi daimi zannedip perestiş eder. Dünya yerinde duruyor, zannediyor kendisi de yerinde duracak. Ve ona kıymet veriyor. Hiç ondan ayrılmayacak gibi kıymet veriyor. Başkalarının dünyası gibi çabuk yıkılır, bozulur. Benim de hususi bir dünyam var. Bu hususi dünya, bu kısacık ömürle ne faydası var diye düşündüm. Nur-u Kur'an ile gördüm ki, hem benim hem herkes için şu dünya muvakkat bir ticaretgah. Kur'an'ın nazarıyla baktığımız zaman dünya nedir? Dünya muvakkat, geçici bir ticaretgah. Ne zaman devamlı olan bir ticaretgah olsaydı istediğimiz zaman da ticaret yapabilirdik ama belli bir zamanı var. Belli bir zaman dilimi içerisinde ticaret yapmamız lazım. Ve her gün dolar boşalır bir misafirhane. Dünya bir cihette bir misafirhane. Ve gelen geçenlerin alışverişi için yol üstünde kurulmuş bir pazar. Ve Nakkaş-ı Ezeli'nin teceddüd eden, yani değişen, hikmetle yazar, bozar bir defteri ve her bahar bir yaldızlı mektubu ve her bir yaz bir manzum kasidesi ve o Sani-i Zülcelal'in cilve-i esmasını tazelendiren, gösteren ayneleri ve ahiretin fidanlık bir bahçesi. Bakın dünya neymiş? Ahiretin fidanlık bir bahçesi. Ve rahmet-i ilahiyenin bir çiçek damlığı ve alem-i bekada gösterilecek olan levhaları yetiştirmeye mahsus muvakkat bir tezgahı mahiyetinde gördüm. Ebedi bir cennette, ebedi bir hayatta Bu dünyadan alınan, tabiri yerindeyse sinema misal, video misal, bütün sergüzeşte hayatımız orada seyredeceğiz. Her zaman seyredeceğiz. Ve cennetin de en güzel lezzetlerinden birisi. Hatta ala sururin mütekabilin, iki cennetlik cennette karşılıklı cennet iskemlelerine oturup geçmiş hatıralarını, dünyadaki hatıralarını birbirlerine anlatarak lezzet alacaklar. Evet. Bu dünyayı bu surette yaratan Halık-ı Zülcelal'e 100.000 şükrettim. Ve anladım ki dünyanın ahirete ve esma-i ilahiye bakan güzel iç yüzlerine karşı nevi insana muhabbet verilmişken, yani biz ehli iman olarak dünyayı Allah'ın esmasının bir tecelligahı ve bir de ahiret yurdunu kazanmak için bir mezra olarak seveceğiz. Bu noktada ne kadar sevsek, dünyaya ne kadar kıymet versek o kadar kemalat, o kadar güzellik. Nevi insana muhabbet verilmişken, yani bu iki yüz için o muhabbeti suistimal ederek üçüncü yüz olan fani, çirkin, zararlı, gafletli yüzüne karşı sarf ettiğinden hubbu dünya re'su kulli hati'eh hadis-i şerifinin sırrına mazhar olmuşlar. Yani bütün hataların başı dünya muhabbetidir veya dünya muhabbeti bütün hataların başıdır. İşte ey ihtiyar ve ihtiyareler, ben Kur'an-ı Hakim'in nuruyla ve ihtiyarlığımın ihtarıyla ve iman dahi gözümü açmasıyla bu hakikati gördüm. Yani dünyanın mahiyetini böyle gördüm. Ve çok risalelerde kat'i bürhanlarla ispat ettim. Kendime hakiki bir teselli ve kuvvetli bir rica. Yani bakın en başta demişti, ölüm bir dert, gençlik bir dert, efendim dünya bir dertti fakat bu dert olmaktan çıktı. Bunların hepsi derman, hepsi birer rica, birer teselli kapısı olduğunu gördüm diyor. Ve ihtiyarlığıma memnun oldum. Ve gençliğin gitmesinden mesrur oldum, sevindim. Siz de ağlamayınız, yani ihtiyarlara hitap ediyor. Ve şükrediniz. Madem iman var ve hakikat böyledir, ehli gaflet ağlasın, ehli dalalet ağlasın. Ehli dalalet için hayat sadece bu hayat. Bunun da sona ermesine yakın bir vaziyette bulunan ihtiyarlar, öyle ehli dalalette bulunan ihtiyarlar, onlar ağlasın. Bizim nemize lazım. Dokuzuncu rica, Harb-ı Umumi'de esaretle Rusya'nın şarkı şimalisinden çok uzak olan Kosturma vilayetinde bulunuyor.
Orada Tatarların küçük bir camisi meşhur Volga Nehri'nin kenarında bulunuyordu. Oradaki arkadaşlarım olan esir zabitler içinde sıkılıyordu. Yalnızlık istedim. Dışarıda izinsiz gezemiyordum. Tatar mahallesi kefaletle beni o Volga Nehri'nin kenarındaki küçük camiye aldılar. Ben yalnız olarak camide yatıyordum. Bahar da yakın. O şimal kıtasının pek çok uzun gecelerinde çok uyanık kalıyor. O karanlık gecelerde ve karanlıklı gurbette Volga Nehri'nin hazin şırıltıları ve yağmurun rikkatli şıpıltıları ve yağmurun rikkatli şıpıltıları, hazin şırıltıları ve rüzgarın firkatli esmesi beni derin gaflet uykusundan muvakkaten uyandırdı. Gerçi daha kendimi ihtiyar bilmiyordum. Fakat harb-ı umumi gören ihtiyardır. Güya yevme yec'alul vildane şiba sırrına mazhar olarak öyle günlerdir ki bu kıyamet günlerinden bahsediyor. O kıyamet gününde çocuklar bir anda ihtiyarlayacaklar. Öyle de ona benzetiyor. Çocukları ihtiyarlandığı cihetle 40 yaşındayken kendimi 80 yaşında bir vaziyette buldum. O karanlıklı uzun gece ve hazin gurbet ve hazin vaziyet içinde hayattan ve vatandan bir meyusiyet geldi, ümitsizlik geldi. Vatanından çok uzakta, esir, hiç kimsesi yok. Aczime, yalnızlığıma baktım, ümidim kesildi. O haletteyken Kur'an-ı Hakim'den imdat geldi. Zaten bu risalenin başında öyle diyor. Bu risalede hayatımın en zor sergüzeştlerini anlatmakla maksadım şu ki, yani ehli iman olarak her kimse böyle yakıcı, yanıcı, zor vaziyetlere düştüğü zaman Kur'an'dan nasıl teselliler alacak, Kur'an'ın hakikatlerinden nasıl nurlanacak, o meselelere galebe çalacak, onun şerhini yapıyor. O haletteyken Kur'an-ı Hakim'den imdat geldi. Dilim hasbunallahu ve ni'mel vekil dedi. Kalbimde ağlayarak dedi, garibem, bikesem, daifem, natuvanem, el amenguyem, afuciyem, medet hahem, zidergâh-ı ilahi. Ruhum dahi vatanımdaki eski dostları düşünüp o gurbette vefatımı tahayyül ederek Niyazi Mısri gibi dedim, dünya gamından geçip, yokluğa kanat açıp, şevk ile her dem uçup, çağırırım dost, dost diye dostları arıyordu.
Her neyse o hüzünlü, rikkatli, firkatli yani ayrılıklı, yakıcı, uzun gurbet gecesinde dergah-ı ilahide zaaf ve aczim o kadar büyük bir şefaatçi ve vesile oldu ki şimdi de hayretteyim. Çünkü birkaç gün sonra gayet hilaf-ı memul yani umulanın çok üstünde bir surette yayan gidilse bir senelik mesafede tek başımla Rusça bilmediğim halde firar ettim. Zaaf ve azme binaen gelen inayet-i ilahiye ile harika bir surette kurtuldum. Ta Varşova ve Avusturya'ya uğrayarak İstanbul'a kadar geldim. Ki bu surette kolaylıkla kurtulmak pek harika olmuştu. İşte aczine, zaafına binaen Cenab-ı Hak nimetleri ihsan etmiş. Rusça bilen en cesur ve en kurnaz adamların muvaffak olamadıkları çok teskilat, kolaylık ve çok kolaylıkla o uzun firari seyahati bitirdim. Fakat o Volga Nehri kenarındaki camideki mezkür gecenin vaziyeti bana bu kararı verdirmişti ki bakiye ömrümü mağaralarda geçireceğim. Bu insanların hayat içtimaiyesine karışmak artık yeter. Madem sonunda yalnız kabre gideceğim, yalnızlığa alışmak için şimdiden yalnızlığı ihtiyar edeceğim demiştim. Fakat maalesef İstanbul'daki ciddi ve çok ahbap ve İstanbul'un şaşalı hayatı dünyeviyesi, hususan haddimden çok fazla bana teveccüh eden şan ve şeref gibi neticesiz şeyler o kararımı muvakkaten bana unutturdular. Güya o gurbet gecesi hayatımın gözünde nurlu siyahlıktı. Yani gurbet gecesini gözün siyahına benzetiyor. Gözün gören kısmı siyah kısmıdır. Siyah ama o görüyor. Ve İstanbul'un beyaz şaşalı gündüzü, İstanbul'da da herkes etrafında var. Şaşalı bir hayat. Fakat o da gözün beyazı gibi o görmüyor. Beyazı idi ki ileriyi görmedi, yine yattı. Ta 2 sene sonra Gavs-ı Geylani Fütuhul Gayb kitabıyla tekrar gözünü açtırdı. İşte ey ihtiyar ve ihtiyareler, biliniz ki ihtiyarlıktaki zaaf ve aciz, rahmet ve inayet ilahiyenin celbine vesiledir. İşte biraz evvel yukarıda Üstad kendi hayatından bunu verdi. Aczine, fakrına binen Cenab-ı Hak hiç mümkün olmayan şeyleri ona musahhar etmiş. Ben kendi şahsımda çok hadiselerle müşahede ettiğim gibi zeminin yüzündeki rahmetin cilvesi de gayet zahir bir tarzda bu hakikati gösteriyor.
Çünkü hayvanatın en aciz ve en zayıfı yavrulardır. Halbuki rahmetin en şirin ve en güzel cilvesine mazhar yine onlardır. Bir ağacın başındaki yuvada bir yavrunun acizi annesine en muti bir nefer gibi rahmetin cilvesi istihdam ediyor. Bulduğu yiyecekleri geliyor, ağzına bırakıyor. Etrafı gezer, rızkını getirir. Ne vakit o yavru kanatlarının kuvvetlenmesiyle aczini unutsa, yani acizlik ondan nispeten gitse, validesi ona sen git rızkını ara der, daha onu dinlemez. İşte bu sırrı rahmet, yani sır rahmet nedir? Allah aciz ve zaafta olanlara rahmetini daha bol veriyor. Yavruların hakkında cereyan ettiği gibi zaaf ve aciz noktasında yavrular hükmüne geçen ihtiyarlar hakkında da caridir. Bana kanaat-ı katiye verecek derecede tecrübeler vardır ki nasıl çocukların acizlerine binaen rahmet tarafından rızıkları harika bir surette memeler musluklarından gönderiliyor ve akıttırılıyor. Öyle de masumiyet kesbeden imanlı ihtiyarların rızıkları da bereket suretinde gönderiliyor. Hem bir hanenin bereket direği o hanedeki ihtiyarlar olduğu, hem bir haneyi belalardan muhafaza edici içindeki beli bükülmüş masum ihtiyarlar ve ihtiyareler bulunduğu. Hadisin tamamı velevlel behâimur rudda'u ve sübyanur rudda'u ila ahir ev kema kal. Hadis-i şerifin bir parçası olan, yani bu hadisin bir parçası velevle şuyuhur rukke'u lesubbe aleykümü belâ'us sebba. Yani beli bükülmüş ihtiyarlarınız olmasaydı belalar sel gibi üzerinize dökülecekti diye ferman etmekle bu hakikati ispat ediyor. İşte madem ihtiyarlıktaki zaaf ve aciz bu derece rahmet-i ilahiyenin celbine medardır ve madem Kur'an-ı Hakim İmma yeblughanne indekel kibere ahaduhuma ev kilahuma felâ tekul lehuma uffin ve lâ tenherhuma ve kul lehuma kavlen kerîmâ vahfid lehuma cenâha'z-zulli mine'r-rahmeti ve kul rabbirhamhuma kema rabbeyani sagira ayetiyle beş cihetle gayet mucizane bir surette ihtiyar peder ve valideye karşı hürmete ve şefkate evlatları davet ediyor. Yani mealen o yaş anneler ve babalar çocukken size nasıl kanat kol gerdilerse onlar da yaşlandığında siz onlara kanat gerin. Onlara öf bile demeyin ve hakeza.
şefkate evlatları davet ediyor ve madem İslamiyet dini ihtiyarlara hürmet ve merhamete emrediyor ve madem insaniyet fıtratı ihtiyarlara karşı hürmet ve merhameti iktiza ediyor, elbette biz ihtiyarlar gençlik iştihasıyla olan muvakkat bir zevk-ı maddi yerine manevi ve daimi ve mühim inayet-i ilahiyeden ve rikkat-ı cinsiyeden gelen rahmet ve hürmet ve rahmet ve hürmetten neşet eden ezvak-ı ruhaniyeyi alıyoruz. O halde biz bu ihtiyarlığımızı 100 gençliğe değişmemeliyiz. Evet, ben kendim sizi temin ediyorum ki eski Said'in 10 senelik gençliğini bana verseler ben şimdi yeni Said'in bir senelik ihtiyarlığını vermeyeceğim. Ben ihtiyarlığımdan razıyım. Siz de razı olmalısınız. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru da'vahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.